Selamlar dostlar, Köyboy kanalına hoş geldiniz. Ben Ümit. Bu da Zeyna. Zeyna hamile arkadaşlar. Burada yatıyor ama doğumuna ne kadar var bilmiyorum. Daha var yani. Bir ay falan oldu çiftleşeli. Ee, ama dumanla çiftleşmedi. Dumanla özellikle çiftleşmedi yani, istemedi dumanı. Burada başka neler var? Ee, civcivler var. Gurklar var. Gurklar diyorum niye? Ee, hatırlarsanız arkadaşlar şu tavuğun altına bunun çıkaramadı. Hani bu civcivleri çıkarmıştık. Kalan yumurtaları bırakıp kalkmıştı. üç dört tane bunun altına koyduk. Oradan da üç yumurta üç civciv çıktı. Bu da o civcivleri alıp kalkınca e, civcivlere beraber bakıyorlar. Şimdi ortak bakıyorlar. Yani iki anne var. Çocukların kimin olduğu belli değil. Hangisinin kimin olduğu. Geziyorlar öyle. Aslında hepsine şu yattı da yumurtalar da karışık tabii. Hepsi onun yumurtası değil. Babalarının da hangisi olduğu net değil. <laughs> Her şey karışık yani. Şimdi ne yapacağız? Tavukları yemleyeceğiz arkadaşlar. Hepsi yem bekliyor. Şöyle göstereyim. Burada da güvercinler yem bekliyor. Bunlar da az değiller. Bugün güvercinlerin bir kısmını satacaktım. Geç kaldım pazara. Hani buradaki işlerden kaynaklı gidemedim. Bugün bir kısmını satıp damızlık koyacaktım. Birkaç çiftte. Şöyle yemlerini dedim ortaya atayım. Bir şenlik olsun. Bakın civcivler de buğday seçmeye geliyor. Ee, civcivlerde şöyle bir durum oldu arkadaşlar. on iki civciv vardı. Birini şurada buzağlar vardı biliyorsunuz. Buzağların içine girmiş annesiyle. Ee, buzağa bastı. Biri de gene buzağların suyunun içine düşüp ölmüştü. on tane kaldı. Yani şöyle bak, çok özensiz bakıyoruz yani civcivlere, öyle ayrı bir kafes bilmem ne değil, anneleriyle geziyorlar. Ona rağmen maşallah hastalık falan değil. Hani böyle ani şeyler, yani kazalarla şunla bununla kayıp verdik. Yani onlar da olmasa şu anda on ikide on iki devam edecekti. Bu arada anne çok sinirli. Tuttuğunu dövüyor yem yerken. Şöyle atayım. Buraya kazları çıkardım. Balyalarla yer yaptım onlara. Her yer balya oldu arkadaşlar. Kışlık balyalarımız geldi. Biraz fazla geldi. Koyacak yer bulamadık. İndirmek, dizmek biraz zor oldu. Ee, bir tır kadar geldi yani. Öyle söyleyeyim. Şunu da şimdi güvercinlere dökeceğim buradan. Bakın izleyin şimdi arkadaşlar. Hepsi arkaya nasıl gidecek. Ha, hepsini dökemedim. Biraz da öne buraya düştü. Neyse onu tavuklar yer de. <laughs> Güvercinleri de buradan yemliyoruz. Efor sarf etmeden. Şimdi kazlara bakalım. Onların da yem vakti. Suları da bitmiştir büyük ihtimalle. Bu arada şu anda Fenerbahçe maçı var. Fenerbahçe Hatay maçı. Onu izliyordum.
O yüzden bir tık geç kaldım yani maçı izlerken. Ee, ikinci yarının ortasında artık dedim kalkayım. Bakın su kapları bitmiş, devirmişler. Yerde buğday hala var. Koyduğum buğdayı bitirememişler. Su ihtiyaçları var şu anda bunların. Ee, bunları ne yapacağız arkadaşlar? Büyük bir kısmını sattık zaten. Hani canlı sattık, bilmem ne, yavru sattık falan. Gençken biraz büyümüşken. Ee, bunlardan şu sade beyaz olanlar Macar kazı, etlik ırk yani. Diğer renkliler yerli kaz. Sade beyaz olanlardan dişi ve erkekleri koyacağım. Yerliler gidecek yani, kesime gidecek. Yani şeye satılacaklar, kesip satacağım. Ee, onlar öyle satılacak. Sade beyaz koymamın sebebi, ee, şimdi arkadaşlar şöyle bir durum var. Biliyorsunuz taşınacağız. Ee, babamın köyüne geçeceğiz. Büyük bir çiftlik kurup oradaki büyükbaş işi biraz daha büyük olacak. Yani böyle yirmi ila elli arası hayvan olacak falan. Ee, orada hani hem kaza bakma benim için sıkıntı olur mu bilmiyorum. Hem de yani kaz, artık kazı şey için beslerim yani senede yirmi tane falan büyütür. Yani kesip yemelik misafire, şuna buna, işte kendimize. Ee, öyle beslemeyi düşünüyorum. Bilmiyorum gerçi zaten beş tane dişi koysam doğru düzgün bakabilirsen elli yavru demek. Bu zaten az değil sayı gene. Ee, bakacağız ona yani kazlarla ilgili. Şu şimdilik Macarların hiçbiri satılmayacak yani. Yerliler gidecek. Yerliler de niye gidecek arkadaşlar? Hani et lezzeti falan filan, e, bunlar beslenmeyle ilgili şeyler. Yerli de olsa Macar da olsa aynı şekilde beslerseniz aşağı yukarı aynı lezzete ulaşır yani. E, daha fazla kilo tutan hayvanı beslemek tabii ki daha mantıklı. E, belki numune yerli bir dişi falan bırakırım ama bilmiyorum yani. Hani ilk en büyük kazı, ilk annelerini bırakırım belki, bilmiyorum. O da duygusal sebeplerden ötürü hani ilk kazım diye. Ee, bilmiyorum. Burada kimler var? Zagor var. Ee, diğer kırmızı Hint şu tarafta herhalde. Hint horozu. Bir kısmı da oraya geçti. Şimdi oraya dökülen yemi yiyorlar. Şişko var. Şişko artık bayağı yaşlandı arkadaşlar yani. O halinden tavrından belli oluyor. Bayağı bana geldiğinde zaten yaşı vardı. Yaklaşık e, bir yıldan fazla oldu bana geleli de. Yani benim tahminim dört beş yaşında var bu horoz. Ama arkadan oğlu yetişiyor. Şu gördüğünüz Şişko'nun oğlu. Bu Şişko. O da oğlu. Çünkü böyle kırık paçalı tek horozum o benim. Ee, yani diğer horozlardan çıkma ihtimali yok. Ee, onun oğludur diye düşünüyorum büyük ihtimalle. Ama Şişko işte yaşadığı kadar kalacak elimizde. Kendi eceliyle ölene kadar. Daha çok oğullar alırız yani Şişko'dan. Kız dövüşmeden yiyin. Yer buğday dolu, birbirlerini öldürüyorlar ya. Zeyna, ne zaman doğum yapacaksın kızım?
İlk doğumunda az doğurur diye düşünüyorum Zeyna. Yani üç dört tane yavru verir diye düşünüyorum. Çünkü ilk doğumda az oluyor. Bunun avantajı ne olur? Şu anda iyi bakıyoruz Zeyna'ya. Peynir suyu. Bu ara çok fazla peynir siparişi var. Peynir yapıyoruz. Peynir suyuyla hayvan gününü geçiriyor yani Zeyna ile şey Duman. Ee, yavrular iri doğar. Güzel doğar yani. Güzel gelişkin doğarlar diye umuyorum. İnşallah. Ee, güzel hoşuma giden yavru olursa belki bir belki iki erkek ayırmayı düşünüyorum. Ee, Zeyna çok iri olmadı. Çok büyümedi. İri büyümedi. Ama e, bir sürü iri köpeğin yapamadığını yapıyor. Ne yapıyor arkadaşlar? Burası tilkiye açık bir yer. Hatta e, diğer evlerden tilki fazlaca şey alabiliyor. Tavuk alabiliyor. Köpekleri olduğu halde. E, biz tilkiye tavuk vermiyoruz. E niye? Çünkü Zeyna yavruyken benim yukarıdaki tavuklara dişi bir köpek dadanmıştı. Zeyna oradan biliyor tavuğun bağırtısını. Tilki falan da geliyordu yukarıdaki tavuklara. Yavruyken bunları gördü yani. Tavuğun tehlikedeyken nasıl bağırdığını, tavuk bağırınca ne geldiğini biliyor. Bu yüzden tavuğun bağırtısını duyar duymaz hemen fırlıyor o tarafa. Yani biraz uyanık büyüdü o yüzden. Bu da hani şeyle, cinsiyle falan filan ilgili değil, tamamen köpeğin yaşam şekliyle ilgili yani. Büyürken bunu görerek büyüdü. O yüzden tilkiye karşı çok uyanık. O yüzden yani Zeyna uyanık bir hayvan olduğu için diğer büyüklerin yapamadığını yapıyor. Mesela Duman yok şu anda piyasada, bir yerlerde yatıyor, uyuyor. Buradan işte tilkidir, kartaldır vesaire gelip tavuk alsa Duman kalkıp gelene kadar iş işten geçer ama Zeyna buralarda hep. Yani şöyle bir evin arkasında falan bir tavuğu, yani şu anda imkanım olsa da bir bağırtabilsem tutup yakalayıp falan hemen oraya fırlayacaktır. Bu arada karnı sarkmaya başladı, hafiften karnı şişmeye başladı, yavrular büyüyor. Ee, neyse güvercinleri satmaktan bahsetmiştim. Onu da söyleyeyim, açıklayayım. Niye satmayı düşünüyorum. Diğer Hintimiz burada. Gene gri bir horozumuz var. Şöyle arkadaşlar. Şimdi atmaca sezonu başlıyor. Benim bunları hapsetmem lazım. Ki atmacalara yem etmeyeyim hayvanları. Başladı hatta, atmaca var gökyüzünde. Ee, iki yıldır falan böyle şeyler geldi başıma. Yani atmacalara hani çoğaltıp çoğaltıp atmacaya yem ediyoruz. Yani bu işten öğrendiğim şey, sen yemezsen başkası yiyor mutlaka. E ben şimdi bunları da kalabalık oldukları için kapatınca yuvada sıkıntı yaşıyorum. Hani birbirlerine çok saldırıyorlar. Çok saldırganlar. Birbirlerine dar alan olduğu, olduğu zaman herkes doğal olarak bölgesini korumak istiyor. Ee, ben de damızlık, güzel yavru verdiğini düşündüğüm çiftleri bırakıp e, o çıkan büyüyen yavruları e, satmayı düşünüyorum. Tekrar üreyecekler, tekrar çoğalacaklar. Yani güvercin sistemim böyle gidecek benim. Kendi kendine çoğalacak, çoğalacak.
İyice çoğalınca sezon başında yavruları satacağım. Tekrar bir sonraki seneye öyle yani en azından yem paralarını çıkarırlar kendi kendilerinin. Ve çok büyük bir para edeceğinden değil yani bu kuşların değeri ne? yirmi liralık taş çatlasın en pahalısı kırk liraya elli liraya gider. O da bir tane iki tane vardır içinde. Tabi daha güzel kuşlar da var ama onlar satlık değiller. <laughs> Damızlıklarım içinde yavrulardan bahsediyorum. Yani on beş yirmi lira bandında gidecek kuşlar, öyle çok pahalı değil. Bilmiyorum, belki ileride daha kaliteli kuşlar koyup hani madem çoğalmaya çoğalıyorlar. Benim de çok bir vaktimi almıyorlar. Gördüğünüz yemleme şeklimi. Ee, çok bir vaktimi almıyorlar. E niye o zaman şey yapmayalım? Ee, daha böyle kıymetli para edecek cinsler besleriz. Bir yandan da bir şey olur yani. Hobimden biraz ufak bir kazanç elde etmiş olurum. Ee, öyle. Genelde rengini sevdiğim kuşları falan almayı düşünüyorum. Yani o iş konuda sıkıntı yaşıyorum. Gidiyorum mesela atıyorum para eden kuş ırkı başka bir ırk ama benim sevdiğim ırk başka bir ırk. Gönlüm oraya kayıyor biraz. Neyse çözeceğiz bunları. Yani bana atmacalar bu işi öğretti. Sen yemezsen başkası yiyor arkadaş. Besliyorsan satacaksın vesaire, faydalanacaksın yani. Yoksa atmacalar kuş ilkbaharda başlıyoruz. Ee, sekiz on tane kuşla sonbahara doğru elli altmış tane oluyor. Atmacalar bir giriyor, tekrar on taneye düşüyor sayı. Yavrular acemi olduğu için atmacalar çok rahat yakalıyor. Bakın oradan da sularını içiyorlar. Tavukların suyunu oradan güvercinler. Yani güvercin besleme sistemim bu arkadaşlar. <laughs> Böyle uçurma falan yok bizde. Kendi kendilerine çoğalıyorlar falan. Yuvalarının kapıları açık. Ee, bu da neden kaynaklı? Şimdi ben bunlara eğitim vermeye kalksam, düzenli hani böyle eğiterek beslemeye kalksam. E arkadaşlar kuşun uçum saati sabah, bir de akşamüstü. E, ineğin de sağım ve yemleme saati sabah ve akşamüstü. Benim esas işimle çakışıyor bu. Ben sadece etrafımda varlıklarını seviyorum. Böyle renkli renkli uçuşmalarını falan. Yani insanın göz, biz göz zevkine hitap ediyor. Ee, yeni çıkan yavruları görüyorsunuz. Mesela iki farklı renk birbiriyle eş oluyor. Yavru ne renk çıkacak falan. O merak, onu beklemek, yavrunun büyüyüp tüylenmesini beklemek keyifli. Ee, o açıdan güvercinlerin varlığını seviyorum etrafımda. Dediğim gibi öyle bir beklentim yok onlardan. Sadece şey, şimdi hapsettiğim zaman sıkıntı yaşayacağım. Çok oldukları için. Sayıyı azaltmam gerek. E, atmaca azaltacağına ben azaltayım yani. Bir işe yarasın. Ee, onun dışında gelelim uzun zamandır niye video çekmediğime. Şöyle arkadaşlar, son dönemde özellikle bu, e, benim, e, şeyin, e, e, Hint horozlarından birinin diğer horozlarla kavgası vardı. Kavgadan kastım şu. E, şimdi bu horozların hepsi bir arada yaşayabiliyor. Şunlar Hint horozu mesela. Burada Şişko var, Şişko'nun oğlu var falan. Bunun sebebi ne? Aralarında bir hiyerar-, hiyerarşi var. Kimin kimden korktuğu belli. E, bu hiyer-, hiyerarşi nasıl sağlandı? Ufak kavgalar yapıyorlar kendi aralarında. Dayak yiyen kaçıyor, ondan sonra bir daha dövüşmüyor. Bunun gücü bana yetiyormuş diyor. Öyle bir durum vardı. Ee, onun videosunu çekmiştim ve bu hiye-, hiyerarşinin nasıl oluştuğunu anlatmıştım videoda. Ee, tabii bu video şey nedeniyle şikayet edildi. Hani horoz dövüştürüyormuşum özellikle gibi. Halbuki alakası yok.
Ee, horozlar kendi aralarına doğal kavga başlatıyorlar. Bakın o geliyor, bu kaçıyor. Kavga başlatıyorlardı. Ki o kavga esnasında da video kaldırıldı. Şimdi tekrar yükleme imkanım ya da o sahneleri gösterme imkanım yok. Herhangi bir kanama manama hiçbir şey yok. Yani giriyor hayvan. on saniye on beş saniye bir birbirlerinin gücünü ölçüyorlar. Diğeri kaçıyor. Zaten ondan uzun sürerse kavga ben müdahale ediyorum. Öyle bırakıyorum. Ölen ölsün kalan kalsın gibi bir durum yok. Benim tek derdim horozları hapsetmemek. Hapis yani tutsak mesela güvercinleri bile tutsak etmiyorum yani. Kapı kapalı falan. Tavukların hepsi karışık burada falan. Yani kafam çalışsa biraz, yani vicdansız olsam e, dar dar yerlere bakamayacağım, ilgilenemeyeceğim yerlere Hintleri birbiriyle eş ederim falan filan. Buradan para kazanmaya kalkarım. Ki bunu ileride yapacağız. Geniş alanlar sağlayabildiğim zaman yeni yerimizde e, geniş geniş kümesler yapacağız. Cinsleri birbirinden ayıracağız. Orası ayrı. E, ama işte bu hayvanları hapsetmemek için e, böyle bir uygulama yaptım. Bu da tabii çok fazla şikayet alınca horoz dövüştürüyormuşum gibi ki bir sürü horoz dövüşçü, yani horoz dövüşü için nasıl eğitim yapılır vesaire, nasıl hangi yemle beslenir, bu tip bir sürü video var. Bunlar şikayet edilmiyor, kaldırılmıyor. Bunların neye hizmet ettiği de belli. E, o, hani sana nasıl antrenman vereceğini öğretiyor, sen o horozu şey mi yapacaksın? Geçit törenine mi çıkaracaksın? Yani antrenmanı verip kavgaya çıkaracaksın yani. Bunlarda sıkıntı olmuyor. Benim video sıkıntı oldu. Şikayet aldı. Ee, video kaldırıldı ki video da bayağı izleniyordu. Nasıl diyeyim size? Benim kanal izlenmelerim şu anda bini bile görmüyor bir haftada neredeyse. Ee, videolar. O dönem e, bir iki haftada yanlış hatırlamıyorsam yetmiş iki bin mi ne öyle bir şey olmuştu video. En hızlı, en çok izlenen video olmuştu. E, neyse kaldırıldı. E, neticede o da yani YouTube'un da şeyleri, belli kuralları vesaire var. E, orada sıkıntı yok yani. Hani ta kaldırılabilir falan. Ondan sonra YouTube algoritmasında ben dezavantajlı duruma düştüm. Dezavantajlı duruma düşünce ne oluyor? Sizin görünürlüğünüz azalıyor. E, dolayısıyla videolarınızın izlenmeleri düşüyor. Yani videolarınızı daha az kişiye öneriyor. Önermiyor falan. Öyle yani size bir destek atmıyor yani YouTube. Normalde ne yaparsın? Videoyu atarsın. E, abonelerine önerilir. Ondan sonra senin videonun türünde video izleyen insanlara önerilir. Özellikle izleyen aboneler çok fazla beğeni ve yorum yapmışsa, e, videonu beğeni aldığı için, e, yorum sayısı fazla olduğu için daha fazla kişiye gösterilir. Yani ilgi alanı, atıyorum köy hayatı ile ilgili videolar çekiyorum. E, ilgi alanı köy hayatı olan daha fazla insana, o tip videolar izleyen daha fazla insana öneriliyor videolar. E, ben ihtar aldıktan sonra, video kaldırıldıktan sonra bu düştü. İzlenme sayılarım baya baya düştü. E, buradan sonra da şeye başladım. Yani zihinsel olarak insan farkında olmadan böyle bir şeye kapılıyor. Neye başladım? Aman izlensin videolar, aman abone gelsin falan. Sonra düşündüm, hani son birkaç gündür yani biraz kafa olarak bunu toparlamaya çalıştım kendimde.
Dedim ki yani ulan izlensin diye sırf her gün video çekmek, video çekmeye çalışmak, video çekmek değil, nasıl diyeyim size? Burada her gün video çekilebilir. Her gün şu tavukların yemlemesini yapıp video çekebilirim sürekli. Az izlenir, çok izlenir, o ayrı. Ama sırf çekmiş olmak için video çekmek bana da keyif vermiyor ve bir yerden sonra şey hırsına düşüyor insan. Aman izlensin, aman abone gelsin, bilmem ne falan filan. İşte ama ee, benim yani bu kanalı öncesinde başarılı yapan, işte para kazanma özelliğinin açılmasını sağlayan, işte bu dört bin yedi yüz küsur abonedeyiz. Bu sayıya getiren e, benim bir prensibim vardı. O da neydi? Canım istediği zaman üstüme atladı <laughs> enayi <laughs> korkusundan. Ben ne yapıyordum? İlginç, bana göre ilginç, hoşuma giden bir olay olduğu zaman, bir aktivite olduğu zaman onu çekiyordum. Ben beğendiğim bir şeyi çektiğim zaman video da hoşuma beğeniyordu, hoşuma gidiyordu, beğeniyordum. Beğendiğim, hoşuma giden video çıkmış oluyordu. Bu videoyu izleyenler de, yani sizler de beğeniyordunuz. Ee, böyle bir şey oluyordu. Hani ben e, mutlu olunca, güzel video çekince izleyenler de yani şey oluyordu, beğeniyordu videoyu. Bu da neden kaynaklanıyor? Ben o videoyu çekerken e, samimiyetle çekebiliyorum. Bakın şu anda kaç dakika? on altı dakika olmuş. Şu dakikaya kadar izleyenler, e niye izliyorsunuz? Tamam, tavuklar yemiyor falan. Ama bir yandan da konuşabiliyorum. Konuşuyorum. E bu konuşmamı sağlayan şey ne? Anlatacak bir şeyim var. Ben her gün video çekersem anlatacak bir şeyim kalmıyor. Sırf takipçi kasmak için, sırf izlenme kasmak için video çekersem anlatacak bir şeyim kalmıyor ve kalitesiz içerikler çıkmaya başlıyor. Zaten imkanlar gereği e, atıyorum telefonla çekiyoruz. Zaten kaliteli ekipman kullanamıyoruz vesaire. Ses sorunu oluyor. Rüzgar olduğu zaman işte ses kötü geliyor falan filan bir şey. Zaten bir sürü şartlarımız, ekipmanımız kalitesiz. E bari içerik kaliteli olsun yani. İçerik de kalitesiz olunca yani çöp gibi bir şey çıkıyor ortaya. Video çıkmıyor yani. Eminim içinizden yani sen gene de çek güzel oluyor falan filan diyenleriniz olacak. Ee, eminim yani bunu di- diyen insanların olacağına. Onlara e, teşekkür ediyorum. Çok teşekkür ediyorum ama şöyle bir şey var arkadaşlar. Şimdi ben böyle yapmazsam, yani böyle içeriği kalitesizleştirmeye başlarsam bir yerden sonra hani şey vardır ya, düşündüğün gibi yaşamazsan yaşadığın gibi düşünmeye başlıyorsun. Yani sürekli video çek, sürekli abone gelsin bilmem ne, ben kendi kişiliğimi kaybediyorum yani. Hani YouTube'daki tavrımı kaybediyorum. Bu videolardaki samimiyetimi kaybediyorum. Bundan dolayı e, uzunca bir süre bir kendime dinlenme molası verdim. Yani şöyle dinlenme molası. E, gene fiziksel olarak çok yoğunum şu anda. Nasıl yoğunum? E, yeni bir ahır yapılacak. E, babam tır şoförü biliyorsunuz, yurt dışındaydı. O geliyor yarın. O gelince başlayacağız çalışmalara yani artık. Ufak ufak işte gerekli izinler mizinler neyse onlara, oralara gidip e, ilgileneceğiz. E, bu tabi bundan önce de bir ön araştırma yapıyorsunuz. Atıyorum gidiyorsunuz, demir maliyeti ne kadar gider, ustalık ne kadar gider falan bir bütçe çıkarmam lazım. Ben her gün ahır yaptırmıyorum ve aşağı yukarı ne kadar tutacağını bilmiyorum. Ve piyasada öyle bir piyasa ki geçen haftanın fiyatıyla bu haftanın fiyatı aynı olmuyor inşaat sektöründe. Malzemeye sürekli zam geliyor. Ee, tabii bu biraz endişe yaratıyor insanda. Onun dışında e, güzel bir haber var. Ee, bir sözlenme durumum var. İnşallah bir problem çıkmazsa e, biz yani hayırlısıyla diyelim. Hayırlı, her şeyin hayırlısı gelsin insanın başına, yani kendisi için. Ee, öyle bir durum var. Ee, ailelerin tanışma durumu falan filan oldu. Ee, bu hafta içinde de bu süreç devam edecek. Babam yoktu. Hani biz anne anneler tanıştı falan. Ben tanıştım. Babam olmadığı için, hani yurt dışında olduğu için ee, babam tanışamadı. Şimdi o gelince e, bir ziyaret daha olacak böyle. Ondan sonra isteme durumları falan filan olacak. Bir pürüz, bir engel çıkmazsa inşallah. Ee, hani bunların da bir yoğunluğu hem zihinsel olarak sürekli düşünüyor. İyi bir şey de olsa olacak şey. Bunun heyecanını, başka bir şey umurunuzda olmuyor. Bunun heyecanını yaşıyorsunuz. Kötü bir şey olacaksa onun endişesi oluyor kafanızda. Atıyorum çiftlik işte ne kadar gidecek, yapabilecek miyim vesaire falan filan. Ee, bunlar insanda bir kafa şeyi, yoğunluğu yaratıyor. Üstüne bir de her gün aman video çekeyim, aman takipçi gelsin falan. Dediğim gibi kişiliğimi, samimiyetimi kaybediyorum böyle olunca. O zaman dedim ben biraz şey yapayım, dinlendireyim kendimi. Ee, şey, tekrar geri döndüğümde güzel içerik çıkarabileyim. Yani biraz hem kendim düşüneyim oturup, hem bir kendimi tazeleyeyim, ferahlayayım. Bir de bu aralar şeye sardım arkadaşlar. Kendime biraz yatırım yapmaya başladım. Nasıl kendime yatırım yaptım? Ee, hayat şöyle arkadaşlar. Özellikle köyde işiniz yoğunsa. E, bu arada fonda tavukları gösteriyorum ama umarım sıkıntı e, olmaz yani. E, şöyle. İşiniz yoğunsa, hayatınız yoğunsa kendinizi çok çabuk o yoğunluğun içinde kaybedebiliyorsunuz. Her gün diğerinin bir öncekinin aynısı oluyor falan. Ee, insan şeyi unutuyor yani, kendini geliştirmeyi unutuyor. Günlük hayatlar, e, günlük hayattaki o şey, e, telaş içerisinde. E, o zaman benim köye yerleşmemin, işte üniversite e, mezunu köye yerleşti bilmem ne falan filan deyince insanlar bunun altında bir felsefe arıyor. Aslında çok bir felsefesi yok. Ben kendime işte ileride inşallah olursa aileme, çocuklarıma vesaire daha fazla zaman ayırabilmek için, işime ailemi de dahil edebilmek için, ailemi dahil etmekten kastım. Yani ben şurada tavukları yemlerken, e, atıyorum inşallah ileride olursa şurada da çocuğum onları izliyor olabilir. Yani ben çocuğumu, ailemi görerek İş yapmış olmak istiyorum. Kendime zaman ayırabilmek istiyorum falan. E, buradan kaçınca yani şeye, o şeye düşünce iş, işte o telaşa düşünce sürekli aman şunu da yapayım, aman buna da yetişeyim falan. İnsan bunun kendini unutuyor yani kendini geliştirmeyi, mutlu olmayı unutuyor. Ee, biraz işte sesli kitaplar olsun, işte iş yaparken ahır temizliyorum mesela, o sırada kulaklıkla sesli kitap dinliyorum falan. Biraz kendime ayırdım yani bu dönemi, biraz kendim dedim doldurayım. Ee, biraz kafamı doldurayım. Kafamı hem boşaltayım o yoğunluktan, şeyden, karmaşadan, hem de kendimi geliştireyim. Ee, bir şeylerle, yeni bir şeyler öğrenerek kafamı doldurayım dedim. Yani biraz kendimi tazelemek için bir süre ara verdim. Ee, o yüzden yani şöyle dediğim gibi ben bu videodan video çekerken keyif almazsam, kızım illa videoya mı çıkmak istiyorsun? Ne derdin senin? Hani yavrular burada mı? Hanimiş kızımın yavruları? Kaç tane doğuracaksın? Güzel yavru vereceksin mi? <laughs> Neyse. Ee, bunun yavrularını nasıl sahiplendireceğiz? Şimdiden ona dertleniyorum. <laughs> Allah'tan ilk doğumda az olur da en azından hani yedi sekiz tane yerine üç dört tane sahiplendirir kurtuluruz. Neyse. Dediğim gibi ben bu işten keyif almadan yapmaya başlarsam size de bu samimiyetsizlik yansır illaki. Güzel videolar çıkmaz. Sırf video çekmiş olmak için video çekmek, kalitesiz video, hatta çöp gibi video çek çıkıyor yani. İçerik çıkıyor. Benim en başta bu kanalı açma amacım şeydi. Hani insan ne yaşarsa yaşasın, iyi, kötü, çok güzel bir şey de yaşasanız birileriyle paylaşma ihtiyacı duyuyorsunuz. Atıyorum hayatınızda güzel bir gelişme oluyor vesaire, arkadaşlarınıza söylüyorsunuz falan, mutlu oluyorsunuz. Ee, ben biraz onun için tek başıma burada yaşadığım şeyleri atıyorum. Dağda geziyorum, güzel bir çiçek görüyorum, bahar gelmiş işte, ee, diyorum, çekiyorum, hani bunu insanlar da görsün, güzel, ben bundan keyif alıyorum. Çünkü paylaşmak e, daha fazla keyif almasına sebep oluyor insanın, güzel haberleri. Büyütüyor yani, mutluluğu büyütüyor paylaşmak. Benim başta niyetim buydu. Böyle başlamıştım. E tabi sonra e, işin içine para kazanma falan girdi. Para kazanma dediğimde hani aylık iki yüz lira falan filan, tabi daha fazla olduğu dönemler de oldu. Mesela altı yüz liraya geçtiği de oldu. Bu inekleri ilk aldığım dönemde. E, ama ortalama stabil aylık iki yüz lira gibi bir gelir geliyor. O da çok bir şey değil yani. Zaten yüz lira benim telefon faturam var bu şeylerin. Yükle yani yüz kırk lira falan geliyor aşağı yukarı. Bu videoları yüklemek bir internet yiyor mobil veriden falan. Ee, zaten hani biraz yarısından fazlası kendi şeyine gidiyor. Yani burası ciddiye alınacak bir gelir kaynağı değil şu anda benim için. Ee, şu anda da hani öyle gitsin, başta başladığım gibi gitsin istiyorum. Hani içimden geldiği için hoşuma giden şeyleri çekmek istiyorum.
Ee, şey konusunda sıkıntı yaşıyorum. Hani düzen konusunda nasıl olur mesela bu? Hoşuma giden şeyi çekmek e, şöyle bir şey değil. Bu da düzensizlik yaratır. Nasıl bir şey değil? Tarif edeyim hemen. E, atıyorum on günde bir, beş günde işte bir video çekip on gün sonra bir daha çekme, üç gün sonra bir video daha, ondan sonra on üç gün sonra bir daha video. Böyle düzensiz de değil de bunu şeye oturtmam gerekiyor büyük ihtimalle. E, videoları çekip stoklayıp, stok çok önemli bence bunun için. E, belli periyotlarda paylaşmak. E, atıyorum elimde beş tane video vardır. E, çünkü bazen bir günde iki üç olay oluyor. Video çekebileceğin eğlenceli, sıra dışı, ilginç bir şeyler oluyor. Bir günde üç kere. E, bunlara atıyorum haftada iki gün, üç gün, kaç şeyse artık o video çekme periyoduma bağlı olarak e, paylaşabilirim. Yani yükleyebilirim YouTube'a. Bilmiyorum, onun düzenini sağlayamıyorum. Biraz e, her şeye yetişmeye çalışmaktan, her şeye kafa yormaya çalışmaktan biraz sıkıntı çıkıyor. Çok unutkan yapıyor beni bu. Hani kafamda başka bir sürü bir şey olunca evden çıkarken çıkıp çıkıp üç kere dört kere giriyorum. Sürekli bir şeyler unutmuşum. Cüzdanı unutuyorum. Geri girip onu alıyorum. Arabanın anahtarını unutuyorum. Gidip onu alıyorum. Evin anahtarını, öyle yani. Ee, kafa yoğunluğu başka bir şey yani arkadaşlar. Oradan biraz kurtulmam gerekiyordu. Ondan kurtuldum. İnşallah bu video olayını da bir düzene oturturum ama şu an için ee, bir şeye söz vermiyorum. Hakikaten şu kadar günde gelir falan filan. Ama şu anda biraz kafamı topladım, ferahlandım, tazelendim. Bir tatil, yani zihinsel bir tatil yapmış oldum YouTube konusunda. Ee, bu aralar gelir video yani. Yavrum kavga etmeyin, gene şikayet yiyeceğiz, bir şey olacak. Ee, uyarayım, <laughs> bu kavgalar benim kurguladığım bir şey değil. Şikayet edecek arkadaşlar için hayvanların doğal davranışı, yem için vesaire böyle kavgalar yapabiliyorlar. Hepsini ayırmam zor. Lütfen şikayet etmeyin. Şikayet edecek arkadaşlar. Ee, öyle. Vaziyet budur arkadaşlar. Ee, videoyu aslında ben direkt yani bu konuşmayı yapmak için video çekecektim. Sonra tavuklar da böyle peşime doluşunca, yani yem isteyince dedim yemi atayım. Tavukları çekerken bir video çekerim. Ee, öyle oldu. Umarım ee, şeydir. Sıkılmadan dinlemişsinizdir. İzlemişsinizdir. Ne oldu oğlum? Kızım. Şişt, şişt, şişt. Hani nerede? <laughs> Enayi ya. Bu tarafa hırlıyor. Ben fişleyince bu tarafa kaçıyor. Enayi. Neyse arkadaşlar. Azıcık istikrarlı ol, istikrarlı. Ne tarafa hırlıyorsan o tarafa havla. Yani düşünsenize orada yatıyor, buradan kurt geliyor, bir şey geliyor, ayı geliyor, canavar geliyor. Bu tarafa hırlıyor, ben fişleyince fırlıyor bu tarafa. Ulan bir şey ol. İstikrarlı ol da bilelim nerede ne var. Neyse arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler. Ee, umarım sıkılmadan dinleyebilmişsinizdir, sıkmamışsınızdır canınızı. Umarım derdimi anlatabilmişimdir. Ee, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.